Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. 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 Allahümme salli ala seyyidina. Allahümme salli ala seyyidina. Allahümme salli ala seyyidina. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kırklar Sultanı Hazretleri burada medfun bulunan Zatı Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sülalesinden bir seyyid olduğu kabrinin manevi bir keşifle Kanuni Sultan Süleyman zamanında Nakşi Şeyhi Kemal Efendi tarafından tespit edildi. Kırklar içinde
Sandalye'den alsam bir tane ne olur?
bulunduğu Evliyaullah, Allah dostları kabirlerine diridir arkadaşlar. Rabbim himmetlerini, tasarruflarını üzerimizden eksik etmesin. Evliyaullah kabrinde şu anda namaz kılıyordur, zikir ediyordur. Allah dostları öldü sanmayın. Onlar kabirlerine diridirler. Şehitleri öldü sanmayın. Hepsi kabirlerine diridirler. Allahü Teala Hazretleri himmetlerini, tasarruflarını üzerimizden ve ailemizin üzerinden eksik etmesin. Rabbim, Ya Rabbi, dünyada hiçbir amelime güvenmiyorum Ya Rabbi. Dostlarını, sadece bir amelim var Ya Rabbi. Dostlarını seviyorum Ya Rabbi. Dostlarını seviyorum. Dostlarınla beraberim Ya Rabbi. Tek bir amelim o Ya Rabbi. Ama düşmanlarına karşı düşmanlığım da var Ya Rabbi. Düşmanlarına karşı düşmanlığım da var Ya Rabbi. Tek bir amelim, bu amelime hiçbir amelime güvenmiyorum Ya Rabbi. Sadece bu şekilde niyetlendik Ya Rabbi. Dostlarını, senin dostun için, hani senin rızan için çok seviyoruz. Ama düşmanlarına karşı da düşmanlığımız var Ya Rabbi. Ya Rabbi dostlarından ayırma. Ya Rabbi dostlarından ayırma. Ya Rabbi Sadat Hazretlerinden ayırma. Ya Rabbi dostlarından ayırma. Ya Rabbi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sana olan aşkı için. Ya Rabbi Sadat Hazretleri'nin sana olan aşkı için. Ya Rabbi Gavsımız Gavs-ı Seyyid Abdülbaki Hazretleri'nin sana olan aşkı için. Ya Rabbi şu anda kabrinde ziyarete bulunduğumuz Kırklar Sultanı'nın Ya Rabbi Hazretlerinin sana olan aşkı için senden istiyoruz Ya Rabbi. Ya Rabbi hem dünyada hem ahirette Sadat Kiram Hazretlerinden bizi ayırma, Sadatlardan bizi ayırma Ya Rabbi. Dostlarından bizi ayırma Ya Rabbi. Onlara münkir eyleme Ya Rabbi. Kapılarından münkir eyleme Ya Rabbi. Ya Rabbi sevdiklerini bizi sevdir.
Sevmediklerini bizden uzak et ya Rabbi. Sevmediklerini bizden uzak et ya Rabbi. Ya Rabbi maddi manevi sıkıntılarımızı gider ya Rabbi. Bedenlerimize, hanelerimize şifa ve kuvvet ver. Ya Rabbi dostların himmetini ve tasarrufunu üzerimizden eksik etme. Ya Rabbi dostlarının himmetini ve tasarrufunu üzerimizden eksik etme. Ya Rabbi dostlarının himmetini ve tasarrufunu üzerimizden eksik etme. Ya Rabbi dostlarının himmetini ve tasarrufunu üzerimizden eksik etme ya Rabbi. Ya Rabbi biz aciziz, biz fakiriz, biz günahkarız ya Rabbi. Dostların hürmetini senden istiyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Malikel Kulub, kallib kulubena ila bi muhabbetike. Ya Malikel Kulub, kallib kulubena ila bi muhabbetike. Ya Malikel Kulub, kallib kulubena ila bi muhabbetike. Ey kalpleri istediği gibi evirip çeviren Allah'ım, bizim kendimizi kendi muhabbetine çevir. Ey kalpleri istediği gibi evirip çeviren Allah'ım, bizim kendimizi kendi muhabbetine çevir. Ey kalpleri istediği gibi evirip çeviren Allah'ım, bizim kalbimizi kendi muhabbetine çevir. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn.